İnsan bazen elinde avucunda ne varsa harcamak, hatta olmayanı bile harcamak istiyor. Hele ki vitrinde o çok beğendiğin ayakkabı 12 taksite inmiş, mağazada peşin fiyatına 3 ay sonra öde yazılarını gördüğünde insanın eli cüzdanına gitmesin de ne yapsın? Türkiye'de yıllardır içimize işleyen bir rehavet var. Taksitle alırım, öderim nasılsa. Ama peki gerçekten de ödeniyor mu? Yoksa üzerimize örttüğümüz bir battaniye mi bu kolaycılık? Hoş geldin sevgili dostum, Zihnance kanalındasın. Burada bildiğin klasik finans anlatımlarının ötesine geçiyoruz. Para sadece rakamlardan ibaret değil, zihnimizde köklü yer etmiş inançlarla, kültürel kodlarımızla, hatta farkında olmadan tekrar tekrar düştüğümüz tuzaklarla örülü bir konu. Kimi zaman bir alışveriş merkezinde, kimi zaman mahalle bakkalında, kimi zaman bir online alışveriş sitesinde karşına çıkan o taksitle öderim rahatlığı acaba hayatımızın nasıl şekillendiriyor? Bugün bunu konuşacağız. Hem de öyle sıkıcı rakamlarla boğulmadan ama gerçekleri de eğip bükmeden. Hayata dair, gündelik yaşantımızdan, atalarımızdan aldığımız o eşsiz bilgeyle ve modern bilimin ışığında. Geçen gün bir dostumla karşılaştım, dertli. Abi dedi, şu kredi kartı denen şey var ya, resmen başımın belası oldu. Anlattı, kışlık montunu, cep telefonunu, hatta kahvesini bile 3, 6, 12 taksite bölmüş. Aylık ödemem küçük küçük, fark etmiyor diyor. Sonra fark ediyor ki her ayın sonunda asgariyi ödedikçe kartın limiti doluyor, yeni alışverişler yapılıyor ve bir bakmış taksit taksit küçücük sandığı borçlar kocaman bir dağa dönüşmüş. Ne huzur kalmış ne de alışverişten gelen mutluluk. Türkiye'de bu hikaye milyonlarca insanın ortak öyküsü. TÜİK'in 2023 verilerine göre her 3 kişiden biri kredi kartı borcunu zamanında ödeyemiyor. Hane halkı borçlanma oranları her yıl artıyor. Hele enflasyonun yüksek, maaşların sabit gittiği, işsizliğin kol gezdiği bu dönemde taksit kelimesi adeta can simidi gibi algılanıyor. Peki gerçekten öyle mi? Düşünsene, köydeki Ali amca bile artık kömürünü, tarlasının gübresini taksitle alıyor. Büyük şehirlerde ise market alışverişlerinde 30 gün sonra öde uygulamaları sıradanlaştı. Aslında bu bizim için yeni değil. Eskiden mahalle bakkalında veresiye defterine yazdırırdık. Bakkal amca ay başında öderim derdik. O zamanlar borcun bir namusu, bir karşılıklı güveni vardı. Şimdi ise kartlar, dijital uygulamalar, online platformlar borcumuzu görünmez kılıyor, duygusal bağ ortadan kalkıyor. Ve ne acı ki çoğu zaman borç ödeme alışkanlıklarımızı da köreltiyor. Burada işin püf noktası davranışsal ekonomi dediğimiz bir alanda yatıyor.
Psikologlar diyor ki, insanlar bir şeyi hemen almak istediklerinde gelecekteki borçlarını hafife alıyorlar. Şimdiki ben ile gelecekteki ben arasında adeta bir çatışma var. Şimdiki ben o güzel ayakkabıyı ayağına geçirmek istiyor, gelecekteki ben ise kredi kartı ekstresinde bunu görünce neden aldım bunu diye dert yanıyor. Buna zamanlar arası tercih diyorlar. Yani bugünkü duygularımız gelecekteki sonuçları gölgeleyebiliyor. Hele de toplum olarak anı yaşamak eğilimindeysek bu tuzağa daha kolay düşüyoruz. Bu noktada sana bir hikaye anlatayım. Eskiden Osmanlı'da mahalle arasında bir dükkan varmış. Dükkan sahibi Hasan Efendi müşterilerine çoğunlukla verisiye satış yaparmış ama bir şartı varmış. Her müşterinin adını, aldığı malı ve ödeme tarihini bir deftere yazarmış. Ay sonunda ödemeye gelmeyen olursa Hasan Efendi bizzat evine gider, çayını içermiş, konuşurmuş. Kardeşim, işler yolunda mı, bir sıkıntın mı var der, işi sıkı tutarmış. Çünkü borç sadece bir rakam değil, iki insan arasındaki güvenin göstergesiymiş. Bugün ise bankaların, finansal şirketlerin soğuk mesajlarına, otomatik hatırlatıcılarına teslim olmuş durumdayız. O eski sıcak bağ yerini soyut rakamlara, görünmez borçlara bıraktı. İşte bu yüzden borçlarımızı da, ödeme disiplinimizi de kaybediyoruz. Şimdi biraz düşünelim. Taksitle alışveriş yapmak ilk bakışta hayatı kolaylaştırıyor gibi görünse de uzun vadede bizi köleleştiriyor olabilir mi? Davranışsal finans araştırmaları gösteriyor ki insanlar kredi kartı veya taksitle alışveriş yaptıklarında nakit ödeyenlere göre daha çok harcama yapıyorlar. Çünkü anda ödemediğimiz için cebimizden çıkan paranın acısını hissetmiyoruz. Hatta yapılan çalışmalarda kredi kartıyla yapılan harcamaların nakit alışverişlere göre ortalama %15-20 daha fazla olduğu ortaya konmuş. Türkiye'de ise bu oran alışverişin türüne göre daha da yükseliyor. Şimdi biraz da Türk kültüründen ilham alalım. Atalarımız der ki, borç yiğidin kamçısıdır. Ama bir başka sözde ise borç yiyen kesesinden yer derler. Yani borç seni harekete geçirebilir ama gereğinden fazla borç geleceğini tüketir. Bugün bu sözleri biraz modernleştirip kendimize soralım. Biz borcu bir araç olarak mı kullanıyoruz yoksa kontrolsüzce bir hayat biçimine mi çevirdik? İşin bir de spiritüel boyutu var. Şükran duygusu, minnet, sahip olduklarımızla yetinebilmek, Türk tasavvuf geleneğinde önemli bir yere sahip. Azıcık aşım, kaygısız başım derler. Gerçek mutluluğun tüketmekte değil, sahip olduklarının kıymetini bilmekte yattığı anlatılır. Modern psikoloji de aynı şeyi söylüyor aslında. Sahip olduklarımızı takdir edip ihtiyacımız olmayanı almaktan kaçınmak finansal huzurun anahtarıdır. Peki bu bilgiler ışığında ne yapabiliriz? Hayal satmıyorum. Biliyorum ki Türkiye'de herkesin maaşı bir gecede iki katına çıkmıyor. Enflasyon var, işsizlik var, hayat pahalı.
Ama bu şu demek değil, kendi finansal sağlığımızı iyileştiremeyiz. Yapmamız gereken ilk adım taksitle öderim refleksini sorgulamak. Gerçekten buna ihtiyacım var mı? Taksitleri ödeyebilecek miyim? Yoksa anlık bir rahatlama için mi bu borca giriyorum? Alışverişten önce kendine şu üç soruyu sorman bile seni birçok gereksiz harcamadan kurtarır. İkinci adım bütçe disiplini. Aman canım bu ay idare ederim demek kolay. Ama ay bitip kredi kartı ekstresi geldiğinde gerçeklerle yüzleşmek daha zor. O yüzden Türk ailelerinde nesillerdir süregelen zarfa para koyma yöntemini modernize edebilirsin. Alışveriş için ayırdığın limiti bir kenara yaz, hatta bir mobil uygulamayla takip et. Her harcamadan sonra kalan bakiyem ne kadar diye kendine sor. Gözünle görmek seni frenleyecek. Üçüncü önerim peşin ödeme alışkanlığı kazanmaya çalışmak. Kredi kartı kullanıyorsan da harcamanı anında hesabından düşür. Ya da peşin harcamış gibi düşün. Birçok bankanın anında ödeme özelliği var. Kart harcamanı hemen kapatabilirsin. Böylece harcadığın paranın gerçek etkisini hissedersin. Dördüncü olarak ihtiyaç ve istek farkını ayırt et. Bir şeyi gerçekten ihtiyacın olduğu için mi alıyorsun yoksa arkadaşının, komşunun etkisiyle mi? Zihin burada kolayca oyuna gelir. Davranışsal ekonomi bize diyor ki, sosyal karşılaştırmalar harcamaları tetikleyen önemli bir faktör. Komşunun aldığı yeni televizyon, arkadaşının giydiği marka ayakkabı seni de harekete geçirebilir. Oysa kendi ihtiyaç listeni, kendi önceliklerini belirlemek çok daha sağlıklı. Beşinci adım, borçları biriktirmemek. Küçük küçük borçlar zamanla büyük bir dağa dönüşür. Tıpkı kar topunun yuvarlandıkça büyümesi gibi. Her ay sonunda kredi kartı borcunu sıfırlamaya çalış. Eğer birikmiş taksitlerin varsa önce bunları kapatmak için bir plan yap. Gerekirse az harca ama var olan borcu eritmek için çaba göster. Unutma, borç yükü azaldıkça psikolojik olarak da hafifleyeceksin. Şimdi burada bir duralım ve gerçek bir örnekten bahsedeyim. Ayşe Hanım, İstanbul'da iki çocuk annesi, asgari ücretle çalışan bir kadın. Pandemi döneminde neredeyse her ihtiyacını kredi kartına taksit yaparak karşılamış. İlk başta her şey yolundaymış ama arka arkaya gelen taksitler, işten çıkarılma korkusu, ödenemeyen faturalar derken bir noktada tıkanmış. Ay sonunda eline geçen para sadece borçlara gitmiş. Sonra bir karar almış. Benim için en önemli olan nedir diye sormuş kendine. Çocuklarımın eğitimi mi, temel ihtiyaçlar mı, yoksa geçici mutluluklar mı? Bu sorulara verdiği cevaba göre harcamalarını kısıtlamış. Borçlarını bir listeye dökmüş, en küçük borçtan başlayarak kapatmaya başlamış. 3 ay sonra ilk defa kredi kartı ekstresi sıfır gelmiş.
Resmen yeniden doğmuş gibi hissettim, diyor. Peki sen kendine hiç sordun mu? Bu aldığım şeyi peşin almak zorunda kalsam yine de alır mıydım? Ya da eğer taksit kolaylığı olmasa bu harcamayı yapar mıydım? Belki de işin sırrı burada yatıyor. Zihnimizi kandırmayı, kısa vadeli rahatlık uğruna uzun vadeli sıkıntılara gömülmeyi bırakmak gerekiyor. Modern psikolojinin önerileriyle atalarımızın ayağını yorganına göre uzat bilge sözünü birleştirelim. Bu noktada kendine küçük bir finansal farkındalık ritüeli oluşturabilirsin. Her alışverişten önce gözlerini kapat, kendine 3 derin nefes aldır. O anki duygularını fark et. Gerçekten ihtiyacın var mı yoksa bir boşluğu mu doldurmaya çalışıyorsun? Sahip olduğun şeyler için şükret, minnettarlığını hisset. Bilim diyor ki, insan şükran duygusunu hissettiğinde anlık tüketim isteği azalıyor, uzun vadeli düşünme becerisi artıyor. Bir nevi içsel fren mekanizması devreye giriyor. Unutma, her alışveriş bir seçimdir. Her borç, gelecekteki huzurundan bir parçayı peşin peşin vermek gibidir. İstersen bunu bir oyun haline getir. Bir hafta boyunca hiçbir şeyi taksitle alma. Sadece ihtiyacın olanı imkanların ölçüsünde peşin öde. Sonra kendini ödüllendir, küçük bir tatlıyla, sıcak bir kahveyle. Beyninin ödül merkezini böylece doğru alışkanlıklarla beslemiş olursun. Bazen müşteri olarak hakkını da araman gerekir. Taksitle satılan ürünlerde genellikle gizli faizler, ek masraflar olabiliyor. Satıcıya mutlaka bu taksitlerin toplamı nedir, son kuruşuna kadar bana maliyeti ne olacak diye sor. Detayları öğrenmeden imza atma. Bilinçli tüketici olmanın yolu, görmediğin parayı harcamamak ve ileride seni zorlayacak yüklerin altına girmemektir. Modern psikolojinin önerileriyle atalarımızın ayağını yorganına göre uzat bilge sözünü birleştirelim. Bu noktada kendine küçük bir finansal farkındalık ritüeli oluşturabilirsin. Her alışverişten önce gözlerini kapat, kendine 3 derin nefes aldır. O anki duygularını fark et. Gerçekten ihtiyacın var mı yoksa bir boşluğu mu doldurmaya çalışıyorsun? Sahip olduğun şeyler için şükret, minnettarlığını hisset. Bilim diyor ki, insan şükran duygusunu hissettiğinde anlık tüketim isteği azalıyor, uzun vadeli düşünme becerisi artıyor. Bir nevi içsel fren mekanizması devreye giriyor. Unutma, her alışveriş bir seçimdir. Her borç, gelecekteki huzurundan bir parçayı peşin peşin vermek gibidir. İstersen bunu bir oyun haline getir. Bir hafta boyunca hiçbir şeyi taksitle alma. Sadece ihtiyacın olanı imkanların ölçüsünde peşin öde. Sonra kendini ödüllendir, küçük bir tatlıyla, sıcak bir kahveyle. Beyninin ödül merkezini böylece doğru alışkanlıklarla beslemiş olursun. Bazen müşteri olarak hakkını da araman gerekir.
Taksitle satılan ürünlerde genellikle gizli faizler, ek masraflar olabiliyor. Satıcıya mutlaka bu taksitlerin toplamı nedir, son kuruşuna kadar bana maliyeti ne olacak diye sor. Detayları öğrenmeden imza atma. Bilinçli tüketici olmanın yolu, görmediğin parayı harcamamak ve ileride seni zorlayacak yüklerin altına girmemektir. Belki de en önemlisi çocuklarımıza para yönetimini, harcama alışkanlığını öğretmek. Çünkü ağaç yaşken eğilir. Çocuklarımız büyüdüklerinde bizim bugün yaşadığımız finansal sıkıntıları yaşamamaları için erken yaşta tasarrufun, harcama planının, borcun ne demek olduğunu anlamaları gerekiyor. Şimdi gel, kendi hayatına dön ve cesurca sor. Gerçekten ihtiyacım var mı yoksa sadece anın cazibesine mi kapılıyorum? Benim için en değerli olan ne? Borçlarımı biriktirmek yerine küçük adımlarla kapatmayı başarabilir miyim? Sevgili dostum, bu video boyunca birlikte düşündük, güldük, belki biraz da dertleştik. Unutma, finansal özgürlük bir gecede gelmez ama küçük alışkanlıklarla kendine olan saygını ve hayatına olan sahip çıkma gücünü artırabilirsin. Taksitle öderim kolaycılığı yerine ayağımı yorganıma göre uzatırım bilinciyle hayatına yön verebilirsin. Şimdi kendine bir iyilik yap. Alışveriş listeni gözden geçir, borçlarını bir kağıda yaz, minnettarlık duygusuyla sahip olduklarının tadını çıkar. Sen de Zihnance topluluğunun bir parçasısın. Hikayeni, deneyimini yorumlarda paylaşmanı çok isterim. Unutma, güç sende. Değişim küçük adımlarla başlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendine ve zihnindeki paraya iyi bak.